Fen İşleri Müdürlüğü ilçe genelindeki asfalt, kilitli beton parke döşeme, yol açma, yapım, bakım ve onarım çalışmalarını hummalı bir şekilde sürdürüyor. Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın talimatlarıyla çalışmalarını program dahilinde yürüten Fen İşleri ekipleri bir yandan ilçenin yol ağını genişletiyor, bir yandan da mevcut yollardaki bakım ve onarımı çalışmalarıyla mahallelerin çehrelerini değiştiriyor. Çalışmalarını merkez ve kırsal ayrımı yapmadan sürdüren ekipler, ilk kez Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'la kırsal mahallelerde uygulanan asfalt çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda Anaz Kırsal Mahallesi'nde yolları asfalt çalışmasıyla buluşturan ekipler mevcut yolları da konforlu hale getiriyor. Kısa süre içerisinde tamamlanan yollar mahalle sakinlerinden tam not alıyor.
Ben Esat Çiftçi, Şanlıurfa Haliliye bağlı Anaz köyünde oturuyorum. Sayın Haliliye, Haliliye Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz. Köyümüze asfalt yapıyorlar. Bizi çamurdan, tozdan kurtardılar. Buradan Canpolat'a teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Haliliye Belediyesi'ne, Mehmet Canpolat Belediye Başkanı'na teşekkür ederiz. Bizi çamurdan kurtardı, yollarımızı yaptı, asfaltladı. Allah razı olsun ondan. Teşekkür ederim. Memnunuz her şey için. Asfaltlarımız oldu, yollarımız oldu. Teşekkür ederim.